Merhaba arkadaşlar, Çalışkan Akademi'ye hoş geldiniz. Sizlerle beraber iki yüz elli soruda T Y T coğrafyanın genel tekrarını yapıyoruz. Bu dersimizde yetmiş altıncı sorudan devam edeceğiz. Yukarıda verilen bilgilerdeki boşluklara aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Bu atmosferin katmanları ile ilgili bir soru arkadaşlar. Şimdi sizlerle şöyle atmosferin katmanlarını bir hatırlayalım. Yeryüzüne en yakın hangi katman vardı? Troposfer vardı. Troposferde ne oluyordu? Hava olayları burada gerçekleşiyordu. Neden hava olayları burada gerçekleşiyordu? Çünkü burada su buharı fazlaydı. Su buharı neydi? Su buharı nemdi. Bir üst katmanda ne var? Stratosfer var. Stratosfer. Burada bir tabaka vardı. Bizi zararlı ışınlardan koruyordu. Neydi bu tabakanın adı? Evet, ozon tabakası. Ozon tabakası burada, stratosferde. Mezosfer, mezosfer, meteor. Meteorları parçalıyor. Mezosfer meteorları parçalar. Bir üstünde ne var? Termosfer var. Termosferde ne vardı? İyonosfer vardı. Burada radyo dalgaları hızlı etkileşim halindeydi. Ve bunun da en dışında egzosfer var. Egzosferde de yapay uydular vardı. Şimdi sorumuza gelecek olursak hemen birinci öncülden başlayalım bakalım. Güneşten gelen zararlı ışınları süzen ozon gazı. Ozon gazı neredeydi? Stratosferde demiştik. Ozon tabakası buradaydı. Bir numara stratosfer. iki. Atmosferin en dış katmanı. En dış katmanı neydi? Egzosfer. Burada. Egzosfer. üç. Göktaşların atmosferde sürtünüp yanması. Göktaşları nerede sürtünüp yanıyordu? Mezosfer. Meteorları yakıyordu. üç numarada mezosfermiş. Doğru cevabımız neymiş? E şıkkı. Atmosfer içerisinde bulunan su buharının tamamı troposfer katmanı içerisinde bulunmaktadır. Tamam, bilgimizi aldık, koyduk cebimize. Bu durumun sonuçları arasında üç tane bilgi vermişiz. Verilenlerin hangileri gösterilir demiş. Şimdi ne dedik? Su buharının tamamı troposferde dedik. Bir numaradan başlayalım. İklim olaylarının yalnızca troposferde yaşanması. Su buharı. Su buharı neydi? Nemdi. Su buharı troposferde ise iklim olayı nerede yaşanır? Troposferde yaşanır. Bir doğru. İki. Troposferde yükseldikçe sıcaklığın azalması. Şimdi yükseldikçe sıcaklık azalır. Ama bunun sebebi su buharı mı? Hayır, bunun sebebi su buharı değil. Bunun sebebi arkadaşlar, dünya yerden yansıyan güneş ışınlarıyla ısınıyor. Bunun sonucunda da yerden yükseldikçe sıcaklık azalıyor. Her iki yüz metrede bir derece azalıyor arkadaşlar. Yani bunun sebebi neymiş? Dünyanın yerden yansıyan ışınlarla ısınması. Yani su buharıyla bir alakası yok. ikiye eledik. üç. Troposferde alçaldıkça basıncın artması. Şimdi arkadaşlar yükseğe çıktıkça basınç azalır. Aşağı indikçe basınç artar. Bunun sebebi su buharının olması mı? Hayır, bu yükseltiyle alakalı arkadaşlar. Üçüncü öncülde yanlış. Yani cevabımız neymiş? Yalnız bir. A şıkkı.
Atmosferin insan yaşamına sağladığı yararlar arasında üç tane bilgi vermişiz. Verilenlerden hangileri gösterilir? bir. Işığın, sesin ve ısının dağılmasını sağlar. Doğru. Bu atmosferin bize sağladığı bir yarardır. iki. Güneşten gelen zararlı ışınları filtreler. Evet, bu da doğru. Peki bu zararlı ışınları kim filtreliyordu? Ozon tabakası. Ozon tabakası neredeydi? Stratosferdeydi. Üçüncü öncül. Uzaydan gelen meteorların parçalanmasını sağlar. Evet, bu da bize sağladığı bir yarar. Peki meteorlar hangi katmanda parçalanıyordu? Evet, süpersiniz. Mezosferdeydi. Yani cevabımız neymiş? Üçü de doğruymuş. E şıkkı. Özellikleri verilen atmosfer katmanı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. bir. İyonlar arasındaki elektron alışverişi oldukça fazladır. İyonlar arası elektron alışverişi, iyon, iyonosfer. Hangi katmandı bu? Evet, termosfer. İkinci öncüle de bir bakalım. Haberleşme sinyalleri, radyo dalgaları. Nerede bu? Termosfer. Şimdi diğerlerine bir bakalım. Troposfer. Troposfer neydi? Su buharı fazlaydı. Burada iklim olayları yaşanıyordu. Hava olayları yaşanıyordu burada. B. Stratosfer. Stratosferde ne vardı? Ozon tabakası vardı. Zararlı ışınlardan bizi koruyordu. C. Mezosfer. Mezosfer meteor. Meteorları parçalıyordu. Egzosferde neydi? Atmosferin katmanlarının en dışındaydı. Burada da yapay uydular vardı. Evet, doğru cevabımız neymiş? D şıkkıymış. Geniş bir alanda uzun yıllar boyunca hava özelliklerinin ortalama durumuna iklim adı verilmektedir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi bir yerin iklim özelliğini tarif etmektedir? İklim özelliğini tarif edeni arıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir iklim vardı. Bir de hava durumu diye bir şey var. Hava durumu. Şimdi iklim baktığımız zaman neymiş? Geniş bir alanda uzun yıllar boyunca hava özelliklerinin ortalama durumu, ortalamasıymış. Bir de hava durumu var. Hava durumu ne? Daha dar olacak. Hava durumunda daha dar. Daha kısa zamanda. Bak burada uzun yıllar diyor. Daha kısa zamanda. Tamam mı? Bu da hava durumu. Anlık değişken bir şey. Şimdi biz de burada iklim özelliğini tarif edeni istiyor. Bakalım A şıkkıyla başlayalım. Konya çevresinde bugün, bakın bugün en düşük ve en yüksek sıcaklık arasında yirmi beş derece fark vardır. Bugün diyor. Daha kısa bir zamanı kastediyor. Bu bir hava durumudur. İklim değildir. B şıkkı. Konya Havzası'nda en fazla yağış ilkbahar mevsiminde. Bakın daha uzun bir zaman. Cevabımız B şıkkı gibi duruyor. Diğer şıklara da bir bakalım. C. Karadeniz'in doğu kıyılarında öğleden sonra, bakın öğleden sonra daha kısa bir zaman yağış görülecekmiş. Eledik. D şıkkı. Marmara Denizi çevresinde yoğun sis oluşumu görülmektedir. Tamam, yoğun sis oluşumu görülmekte. Zaman belirtmiyor, bir şey belirtmemiş. Bu da anlık günlüğü belirtiyor şu anda. Hava durumu bu da. E şıkkı. Erzurum çevresinde gece sıcaklığı sıfır derecenin altına düşecektir. Gece sıcaklığını kastediyor. Bu da hava durumudur arkadaşlar. Doğru cevabımız neymiş? B şıkkı. B şıkkında ne diyor? İlkbahar mevsiminde diyor. Daha uzun bir zamanı kastediyor. Ve bu süreklilik arz ediyor arkadaşlar. En fazla yağış ilkbahar mevsiminde. Her yıl ilkbahar mevsiminde en fazla yağış gerçekleşiyor. Yani bu sürekli sabit kalan bir şey. Farklı bir şey olabilmesi için yine kısa bir zamanda değil uzun yıllar gerekecek arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı.
Dünyanın şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık ortalamalarının azaldığını söyleyebiliriz. Tamam, bilgimizi aldık koyduk cebimize. Bu duruma örnek olarak üç tane öncül vermişiz. İfadelerden hangileri gösterilemez? Yanlış olan istiyor bizden. Bakalım. bir. Akdeniz'in Karadeniz'e göre daha tuzlu bir deniz olması. Şimdi Akdeniz mi ekvatora daha yakın, Karadeniz mi daha ekvatora yakın? Hangisi? Akdeniz ekvatora daha yakın. Ekvatora daha yakınsa daha sıcak olacak. Sıcak olduğu zaman ne olacak? Buharlaşma fazla olacak. Buharlaşma fazla olursa ne olacak? Tuzluluk oranı fazla olacak. Burada ne demiş? Akdeniz'in Karadeniz'e göre tuzlu bir deniz olması doğru. Yani bu ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık ortalamasının azaldığını söyler ve gösterir. Yani bir numara gösterilebilir. Doğru bir örnek olur. iki numara Hatay'ın yıllık sıcaklık ortalamasının Zonguldak'tan yüksek olması. Şimdi hangisi ekvatora daha yakın? Hatay mı Zonguldak mı? Hatay daha güneyde, yani ekvatora daha yakın. Eğer ekvatora daha yakınsa yıllık sıcaklık ortalamasının Zonguldak'tan yüksek olduğu ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık ortalamasının azaldığını gösterir. iki numarada doğru. üç numara Toros Dağları'nda yükseldikçe sıcaklığın azalması. Toros Dağları bir mekandan bahsediyoruz. Yükseldikçe sıcaklık azalıyormuş. Bu şimdi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklığın azaldığını gösterir mi? Hayır, burada bundan bahsedemeyiz. Burada neyden bahsedebiliriz? Yükseldikçe sıcaklığın azaldığından bahsedebiliriz. Yani sıcaklığın yükseldikçe azaldığından bahsedebiliriz. Yani bu bizim bilgimizle örtüşmemektedir. Bizden de örtüşmeyen istediğine göre gösterilemez diyor. Doğru cevabımız neymiş? Yalnız üç C şıkkı. Sorumuzda yukarıda üç tane bilgi vermişiz. Bakalım ne istemişiz? Yukarıdakilerden hangileri yükseltinin sıcaklık üzerindeki etkisine örnek olarak gösterilemez? Yükseltinin sıcaklık üzerindeki etkisi. Buna bir bakalım. bir. Bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe bitki örtüsünün değişiklik göstermesi. Bir dağ yamacı boyunca yükseliyorsak demek ki bu neymiş? Sıcaklık azalıyor demektir. Tamam. Bu bilgi cebimizde. Sıcaklığımız azalacak yükseldikçe. Şimdi sıcaklık azaldıkça bitki örtüsü değişiklik göstermesi. Şimdi yükseldikçe bitki örtüsü değişiklik gösteriyorsa bunun sıcaklıkla bir alakası var mı? Bunu bir konuşalım. Dağın alt kesimlerinde geniş yapraklı bitkiler bulunur. Çünkü bunlar sıcaklığı sever. Ama yükseğe doğru çıktıkça, yani sıcaklık azaldıkça karışık ormanlara döner. Yani ne demek bu? Hem geniş yapraklı vardır hem de iğne yapraklı vardır. Biraz daha yükseğe çıkarız. Bakın yükseğe çıktıkça ne oluyordu? Sıcaklık azalıyordu. Artık yüksekte de ne var? Sadece iğne yapraklı bitkiler var. Neden? Çünkü onlar soğuğa biraz daha dayanıklı. Şimdi biraz daha yukarıya çıkalım. Sıcaklık biraz daha azalsın. Ne oldu? İğne yapraklı da gitti. Ne oldu? Çayır var burada da sadece. Çayır. Artık biraz daha yukarı çıkarsak ne olacak? Kalıcı karlar var. Bakın sıcaklığa göre bitki örtüsü değişiklik gösterdi. Anlaşıldı mı? Yani birinci öncülümüz burada örnek olarak gösterilebilir. İkinci öncül. Bir yamaç üzerinde tarım ürünlerinin olgunlaşma süresinin değişmesi. Ne dedik? Yükseğe çıktıkça sıcaklığımız azalıyor dedik. Tamam. Bu cebimizde dursun. Peki tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi sizce sıcaklıkla alakalı mıdır?
Evet, alakalıdır. Peki nasıl bir alaka vardır aralarında, bunu bir söyleyelim. Sıcaklık arttıkça tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi kısalır. Yani sıcak olan yerde daha hızlı tarım ürünü olgunlaşır. Peki bunun tam tersinde sıcaklık azalırsa ne olur? Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzar. Yani buraya da baktığımız zaman ne olmuş oldu? Bir yamaç üzerinde tarım ürünleri yükseğe doğru çıktıkça olgunlaşma süresi uzadı. Çünkü sıcaklık azaldı. Yani ikinci öncülümüz de yükseltinin sıcaklık üzerindeki etkisine örnektir. Üçüncü öncül. Bir dağın kuzey ve güney yamaçlarının sıcaklık ortalamalarının farklı olması. Kuzey ve güney iki farklı zıt yamaç. Yani bunlardan birisi güneşe bakacak. Bakı. Yani burada yükselti etkisi yok. Burada bakının etkisi var. Bakı yani güneşe bakan taraf daha sıcak olacak. Bakmayan taraf daha soğuk olacak. Yani buradaki sıcaklık farkının sebebi yükselti değil. Neymiş? Bakıymış. üç numara bu durumu örnek gösterilemez. Bizden ne istiyordu? Gösterilemezi soruyordu. Yani cevabımız yalnız üç. C şıkkı. Yukarıdaki tabloda üç merkezin gerçek sıcaklık değeri ile indirgenmiş sıcaklık değerleri verilmiştir. Tabloya bakıldığında bu yerlerin ortalama yükseltisinin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Bu soruda ilk önce arkadaşlar bilmemiz gereken indirgenmiş sıcaklık. İndirgenmiş sıcaklık ne demek? İndirgemek. Neyi indirgeyeceğiz? İndirgenmiş. Yükseltiyi indirgeyeceğiz. Yani her yeri düz sayacağız. Yükseltiyi yok sayacağız. Yükseltiyi yok saydığımız zaman K, N ve P merkezlerindeki sıcaklık dereceleri bunlar. Bir de gerçek sıcaklığı var. Gerçek sıcaklık bakın hepsinde düşmüş. Neden düşmüş? Çünkü yükselti var. Biz ne demiştik? Dünya yerden yansıyan güneş ışınlarıyla ısınıyordu. Yerden yansıyan güneş ışınlarıyla ısındığı için yükseklere doğru çıktıkça hava ne oluyordu? Soğuyordu. Sıcaklık azalıyordu. Peki kaç metrede kaç derece azalıyordu? iki yüz metrede bir derece azalıyordu. Şimdi buradan hesabımızı yapalım. Hangi merkez ne kadar yükseltiye sahip bunları bulalım ve sıralayalım. Şimdi şu merkezler arasındaki sıcaklık farklarına bir bakalım. İndirgenmiş sıcaklık yani yükseltiyi saymadığımız zaman yirmi iki dereceymiş. Ama yükselti işin içine kattığımız zaman ne olmuş? on dereceye ulaşmış. Yani şu anda yükselmiş. Çünkü sıcaklığımız azalmış. Sıcaklık azaldığına göre yükseltimiz artmış demektir. Peki kaç derecelik bir fark var arada? on iki derecelik bir fark var. Şimdi öncelikle merkezler arasındaki sıcaklık farklarını bulalım. Zaten sıcaklık farklarından yükseltinin hangisi yüksek hangisi alçak olduğunu buluruz. Ama yine de en son yine sizin için hesaplayacağım. N merkezi indirgenmiş sıcaklık yani yükselti yokken sekiz dereceymiş. Yükselti işin içine kattığımız zaman eksi altıya gelmiş. Baktığımız zaman ne kadarlık bir fark var? Eksi altı burada var. sekiz derece burada var. Yani farkımız nedir? on dört derecelik bir fark var. P merkezinde yükseklik yokken on sekiz dereceymiş. Yükselti işin içine girdiği zaman iki dereceye kadar düşmüş. Arada kaç derecelik fark var? on altı derecelik bir fark var. Burada sıcaklık farklarına bakarak hangisinin daha yüksekte olduğunu bulabiliriz. Burada sıcaklık farkı ne kadar yüksek olursa yükseltinin de o kadar fazla olduğunu söyleyebiliriz. Biz yine de ne yapalım, hesaplayalım. Ne demiştik biz?
Her iki yüz metrede bir derece sıcaklık azalıyordu. Şimdi bu hesapla baktığımız zaman biz şu on ikiyi iki ile bir çarpalım önce. Ne çıktı? yirmi dört çıktı. Bir de burada bizim iki tane sıfırımız var. Bunları da ekleyelim. iki bin dört yüz metre oldu. Aynısını N merkezi için de yapalım. yirmi sekiz çıktı. Hemen iki sıfırımızı da ekleyelim. iki bin sekiz yüz metre oldu. Aynı olayı P merkezi için de gerçekleştirelim. Hemen iki sıfırı buna da ekleyelim. Bu da üç bin iki yüz metre oldu. Şimdi bizden neyi sormuştu? Yükseltisinin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? En yüksek hangisi? üç bin iki yüz ile P merkezi. Bir düşüğü iki bin sekiz yüz ile N merkezi. Bir düşüğü de iki bin dört yüz ile K merkezi. Yani P büyüktür N büyüktür K. Cevabımız A şıkkı oldu. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Sıcaklık değişimi üzerinde yalnızca enlem, bakı ve yükseltinin etkili olduğu varsayıldığında yukarıdaki izohips haritası üzerinde numaralandırılarak verilen noktaların hangisinde sıcaklığın daha yüksek olması beklenir? Sıcaklığın daha yüksek olması, sıcaklığın fazla olduğu yeri soruyor. Bize üç tane kriter verilmiş burada. Neymiş bunlar? Enlem, bakı ve yükselti. Bunların etkili olduğunu düşüneceğiz ve en sıcak noktayı bulacağız. Birinci kriterimiz enlemi bir ele alalım. İzohips'e şöyle bakalım. Hangi paraleller arasındaymış? kırk beşinci kuzey paraleli ve kırkıncı kuzey paralelindeymiş. Burada şimdi ekvator ne tarafta kaldı? Aşağıda kaldı. Burada sıfır derece. Burada. Enlemin etkili olduğunu düşünürsek ne yapacaktık? Ekvatora en yakın olanı bulacaktık. Burada en, ekvatora en yakın olan hangisi? Bakalım. Şu an ekvatora en yakın dört numara gibi gözüküyor. Enlem bakımından baktığımız zaman dört numara en sıcak yer. Şimdi ikinci kriter olarak bir de bakıya bakalım. Bakı. Ne dedik? Ekvatorumuz bu kısımda dedik. Ekvator bu kısımdaysa güneşe bakan yamaç ne tarafı olacak? Tabii ki de bu dağın bu yamacı olacak. Diğer yamaçta kuzey yamaç güneşe bakamıyor maalesef. Yani şimdi bakı kısmından bakacak olursak en sıcak olan kısım neresi olacak? dört numara olacak yine en sıcak. Şimdi ne dedik? bir. Enlem bakımından dört numara. iki. Bakı kısmından yine dört numara oldu. Şimdi son olarak yükseltiye bir bakalım. Yükseltiye baktığımız zaman izohips haritaları nasıldı? İç içe birbirlerini sarıyordu. İçe doğru gittikçe ne oluyordu? Yükselti artıyordu. Yani dıştan içe doğru gittikçe izohipslerde yükseltimiz artıyordu. Peki sıcaklık bakımından yükseğe doğru çıktıkça ne oluyordu? Sıcaklığımız azalıyordu. Yani biz yere daha yakın olmamız lazım. Yükseltimizin az olması lazım ki sorunun istediği sıcaklığın daha yüksek olduğu yeri bulalım. Hemen şöyle baktığımız zaman haritaya birinci çizgi üzerinde bakın dört numara. dört numara burada.
Birinci üzerinde başka var mı? Yok. İkinci çizgi bir numara ama yükselti bakımından dört numaraya göre daha yüksekte. Yani yükselti bakımından, yani yükseltiyi ele aldığımız zaman dört numaraya göre daha soğuk olmuş olacak. Yani böylece üç kritere bakarak da neyi bulmuş olduk? dört numaranın daha sıcak yer olduğunu bulmuş olduk. Cevabımız dört numara D şıkkı. Görselde bir dağın iki farklı yamacının güneşe karşı konumları gösterilmiştir. Bu dağ ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Bakın neresiymiş arkadaşlar? Bakın güney kısmı bakı. Burası bakı kısmı. Hemen okuyalım. A şıkkından başlayalım. Güneşlenme süresi dağın kuzey yamacına göre güney yamacında daha fazladır. Bakın neresiydi? Güney yamacı. Güneşlenme süresi nerede daha fazla olacak? Güney yamacında olacak. Bu bilgi doğru. B şıkkı. Sıcaklık ortalaması kuzey yamaca göre güney yamaçta daha yüksektir. Bakı kısmı daha sıcak olan kısım neresi olacak? Güney yamacı olacak. B şıkkı doğru. C şıkkı. Kalıcı kar sınırı güney yamaçta kuzey yamaca göre daha yüksektir. Ne olacak? Kalıcı kar şu şekilde bir çizgi oluşturacak. Ve güney kısmında kalıcı kar sınırı daha yüksek olacak. Kuzey kısmında daha alçak olacak. C şıkkı da doğru. D şıkkı. Aynı tür bitkilerin olgunlaşma süresi güney yamaçta kuzey yamaca göre daha kısadır. Güney yamaçta olgunlaşma süresi daha kısa olacak. Neden? Çünkü burada sıcaklık daha fazla. D şıkkı da doğru. E şıkkı. Güneş ışınlarının yere düşme açısı güney yamaçta kuzey yamaca göre daha dardır. Daha dardır demiş. Yanlış olmuş. Daha dar değil. Daha dik açıyla gelecek kuzeye göre. Yani cevabımız, yani yanlış olan cevabımız neymiş? E şıkkıymış. Dünya üzerinde su buharının yoğun olduğu yerlerde ısınma ve soğuma daha yavaş gerçekleşir. Buna göre aşağıda verilen yerlerin hangisinde yıllık sıcaklık farkının daha az olması beklenir? Yıllık sıcaklık farkı. Şimdi su buharı neydi arkadaşlar? Nemdi. Su buharı eşittir nem. Nemin olduğu yerlerde ısınma soğuma daha yavaş. Yani yıllık sıcaklık farkı daha az olan yer için biz ne arayacağız? Su buharının yani nemin daha fazla olan bir yeri arayacağız. Yani denizel bir yeri arayacağız. Denize yakın olan bir yeri arayacağız. Şöyle hemen haritamızı getirelim ve yerlerine bakalım. A şıkkı Konya demiş. Konya nerede arkadaşlar? Konya bakın burada. B şıkkı Kayseri. Kayseri nerede arkadaşlar? Kayseri burada. Samsun demişiz. Samsun nerede? Samsun burada, bu bölgede. Karaman. Karaman nerede? Karaman da burada. Ve E şıkkı Kırşehir. Kırşehir nerede? Kırşehir de burada arkadaşlar. Bunlar arasına baktığımız zaman bakın Konya, Karaman, Kırşehir, Kayseri bunlar daha karasal bölgede kalmış. Ama Samsun neredeydi? Bakın Samsun buradaydı. Samsun doğrudan denize yakın. Denize yakın olduğu için nem daha fazla olacak. Isınma soğuma daha geç gerçekleşecek ve böylece yıllık sıcaklık farkı daha az olacak diğer illere göre. Yani doğru cevabımız neymiş? C şıkkı Samsun'muş.
Selami öğretmen güneş ışınlarının geliş açısını etkileyen faktörleri anlatmak için yukarıdaki tabloyu tahtaya çizmiştir. Buna göre tabloda verilen faktörlerin hangilerinde yanlışlık yapılmıştır? Yanlışlık, yanlışı bulacağız arkadaşlar beraber. Enlem. Enlem güneşin geliş açısını etkiler mi arkadaşlar? Etkiler tabii ki de. Nasıl etkiler? Ekvatora daha yakınsan daha dik açıyla gelir. Kutuplara daha yakınsan daha eğik açıyla gelir. Etkiler. Bir numara doğru. iki. Nemlilik. Nemlilik güneşin geliş açısını etkiler mi? Etkilemez. Bu bilgi de doğru. üç numara bakı. Bakı güneşin geliş açısını etkiler mi? Güneşe bakan kısım, bakmayan kısım. Etkiler tabii ki de. Güneşe bakan kısım daha dik açıyla gelir. Güneşe bakmayan kısımı daha eğik açıyla gelir. Yani etkilemez demiş. Bu yanlış olmuş. Etkiler olacaktı. Bu bilgi yanlış. dört numara eğim. Eğim etkiler mi? Etkiler. Bu da doğru. Eksen eğikliği. Eksen eğikliği etkiler mi arkadaşlar? Etkiler tabii ki de. Etkilemez demiş. Yanlış olmuş. Peki nasıl etkiler? Eksen eğikliği kaç dereceydi? yirmi üç derece yirmi yedi dakikaydı. Bakın o eksen eğikliği sayesinde bu bölgeyi dik açıyla gelebildi. Yoksa eksen eğikliği olmasaydı oraya dik açıyla gelemeyecekti. Bakın etkiledi. beş numaranın etkilemesi gerekirdi. Yani yanlış olmuş. Yanlış ayarlanmış. Yanlış olanlar hangileri? üç numara ve beş numara. Cevabımız D şıkkı. Bitki örtüsünün yoğun olduğu alanlar, cılız olduğu alanlara göre daha yavaş ısınır ve yavaş soğurlar. Bu sebeple yoğun bitki örtüsüne sahip alanlar bitki örtüsünden yoksun alanlara göre daha düzenli sıcaklık dağılımına sahiptir. Buna göre haritada verilen yerlerin hangisinin yıllık sıcaklık grafiğinin daha düzenli olması beklenir? Haritaya bakalım. bir numarada ne var? Orta Asya burası. Taklamakan ve Gobi çölleri var. iki numara Arap Yarımadası. Burası da çöl bölgesi. beş numara Sahra çölü var. üç numarada ne var? Tropikal ormanlar var. dört numarada ne var? Avustralya kıtası burası. Victoria Gibson çölleri var. Buraya baktığımız zaman haritaya üç numarada tropikal ormanlar var. Bitki örtüsü oldukça yoğun. Yani burada sıcaklık daha düzenli. Yani cevabımız hangisi? üç numaranın olduğu yer C şıkkı. Yukarıdaki haritada bazı okyanus akıntıları numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu akıntılardan hangileri ulaştıkları yerlerin sıcaklığını arttırıcı etki yapmaktadır? Sıcaklığını arttırsın istiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki okyanus akıntıları bazı yerlerin sıcaklığını arttırırken bazı yerlerin sıcaklığını azaltıyor. Peki hangi taraftan gelenler sıcaklığı arttırıyor da hangi taraftan gelenler sıcaklığı azaltıyor? Bunun mantığı ne? Kutup bölgesinden gidiyorsa sıcaklığı azaltır, ekvator bölgesinden hareket ediyorsa da sıcaklığı arttırır. Buna göre şöyle bir haritamızı inceleyelim. bir numara. bir numara bakın kutuplara doğru gidiyor. Nereden? Ekvatordan. Yani bir numara sıcak su. Yani bir numara sıcak su akıntısı. iki numara. Bakın kutuptan aşağı doğru gidiyor. Kutuptan geliyor. Yani burası soğuk su akıntısı.
üç numara bakın ekvatordan kutuplara doğru gidiyor. Sıcak su akıntısı ekvatordan kutuplara gidiyor çünkü. dört numara bakın kutuplardan geliyor. Kutuplardan geliyorsa soğuk getirir. Bu da soğuk. beş numara yine kutuplardan geliyor. Yani bu şekilde baktığımız zaman biz sıcak soğuk hangisi olduğunu buluruz. Ve biz bu soruyu yapabiliriz. Hangisi sıcaklığı arttırıyormuş? Ne dedik? bir numara sıcaklığı arttırıyor. iki numara azaltıyor. üç numara arttırıyor. dört numara azaltıyor. beş numara azaltıyor. Yani cevabımız neymiş? bir ve üç numara olur. Doğru cevabımız bu. Cevabımız B şıkkı. Ama biz ne yapalım? Bunların bir isimlerini de hatırlayalım. bir numaranın olduğu yer sıcak su akıntısı dedik ve buranın adı Alaska arkadaşlar. bir numara Alaska. iki numara ne dedik? Bak kutuplardan geliyor dedik. Kutuplardan geliyorsa soğuk dedik. Bu iki numaranın olduğu yerde Kaliforniya soğuk su akıntısı. üç numara ekvatordan kutuplara doğru gidiyor dedik. Sıcak su akıntısı dedik. üç numaranın olduğu yer burası Gulf Stream sıcak su akıntısı. dört numara kutuplardan geliyor dedik. Kutuplardan soğuk su akıntısı olacak ve buranın adı da Humboldt, yani diğer adıyla Peru soğuk su akıntısı. beş numarada aynı şekilde ne yapıyor? Bakın kutuplardan geliyor. Kutuplardan geliyorsa soğuk su akıntısı. Peki adı ne? Benguela soğuk su akıntısı burası da. Bunları da şöyle kısaca hatırlamış olalım. Hadi bir sonraki soruya geçelim. Güneş ışınları karaların en fazla bir metre derinliğine kadar etki ederken denizlerde yaklaşık iki yüz metre derinliğe kadar etkide bulunmaktadır. Bu nedenle karalar denizlere oranla daha çabuk ısınır ve daha erken soğur. Karalar denizlere göre neden daha erken ısınıyor ve daha erken soğuyormuş? Çünkü etki ettiği alan daha küçükmüş, daha darmış. Etki ettiği alan daha darsa hemen hızlıca ısınıp hızlıca soğuyabiliyormuş. Ama denizlerde ne diyor? Bak iki yüz metre derinliğe kadar etki ediyor diyor. Bu iki yüz metredeki bütün yeri ısıtması ve buradaki bütün her şeyi soğutması gerekiyor. Bu sebeple de daha yavaş oluyor. Şimdi aşağıdaki şıklardan hangisi bu durum ile ilişkilendirilemez demişiz. A şıkkından başlayalım. Denizden esen rüzgarların yazın serinletici etki yapması. Evet, bilgimiz doğru. Yazları ne oluyor? Denizden bize serinletici bir hava geliyor. Peki bunun sebebi ne? Çünkü karalar dedik hızlıca soğuyup hızlıca ısınıyordu. Bakın hızlıca ısınmış. Karalar hızlıca ısınmış. Deniz henüz serin. Hala ısınamamış. Çünkü daha yavaş ısınıyor. Yani buna baktığımız zaman karalar daha hızlı ısınıyor. Denizler daha yavaş ısınıyor. Bu sebeple hala serin ve bu sebeple denizden bize serin hava geliyor. Yani biz bu durum ile ilişkilendirebiliriz. A şıkkı olur. B şıkkı sıcaklığın ekvatordan kutuplara doğru azalması. Evet, bu bilgi doğru. Sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru azalır. Ama yukarıdaki bilgiyle bir ilişkisi var mı? Yok, bir ilişkisi yok.
Bunu geçtik. C şıkkı. Deniz suyunun en sıcak olduğu zamanın karalara göre birkaç ay gecikmesi. Ne dedik? Karalar hızlıca ısınır ve hızlıca soğur ama deniz bölgesi öyle değil dedik. Çünkü daha fazla alan etki etmesi gerekiyordu. Bu yüzden daha yavaş ısınır, daha yavaş soğur dedik. Yani en sıcak olduğu zaman karalara göre birkaç ay gecikmesinin sebebi budur. Bunu da ilişkilendirebiliriz. Karaların iç kesiminde sıcaklık farkının daha fazla olması. Karaları ne demiştik? Daha hızlı ısınıyor ve daha hızlı soğuyor. Ve bunun sonucunda da ne oluyor? Sıcaklık farkı fazla oluyor. Bu da bununla ilişkilidir. E şıkkı. Denizel iklimlerde mevsimler arasındaki sıcaklık farkının az olması. Mevsimler arası sıcaklık farkı azdır. Neden? Çünkü yavaş ısınıyor ve yavaş soğuyor. Bu sebeple sıcaklık farkı daha az oluyor. E şıkkı da ilişkilendirilebilir. Ama B şıkkı sıcaklığın ekvatordan kutuplara doğru azalması. Evet, bilgi doğru ama yukarıdaki durumla ilişkilendirilemez. Cevabımız B şıkkı. Bu soruyla beraber bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.